Yıldır sanayi politikalarımızda strateji planlarını uyguladığımız bir dönemi başlattık. Makina sektörü için uygulamış olduğumuz strateji belgemizde bu sektörde Türkiye'nin bir teknoloji üssü olmasını amaçlıyoruz. Ve bunun için de 39 farklı eylem ortaya koyduk. Bu eylemlerin hayata geçmesiyle birlikte sektörde mevcut olan ivmenin daha da yukarılara tırmandığını görmekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Mesela leasing işlemlerindeki katma değer vergisi düzenlemelerini içeren eylem uygulamaya geçti. Yeterli değil, biraz daha ilerletmesi gerekiyor.
Nereye kadar refakat edecekmişiz abi?
Ve iş makineleri sektörüne önemli bir katkı sağlamış oldu.
Nereye kadar refakat edecekmişiz abi?
Tabii ki leasing uygulamalarında geriye gidiş oldu Türkiye'de. Neden? Çünkü leasingde istismarlar ortaya çıktı. Gerçekten iş makinesini leasing yoluyla alması gereken insanlar duvarın badanasını da leasingle yaptırmaya başladılar. Leasing bir kiralama işlemidir. Badana kiralama diye bir şey yok. Ama o kadar leasingin alanını genişlettiler ki buranın dekorasyonunu, buranın badanasını bile leasing yoluyla yapmaya kalkanlar olunca leasing sistemindeki suistimaller leasingin geri gitmesine neden oldu. Şimdi yeniden çerçevesi iyi belirlenen makina ve teçhizat alımında kullanılmasını, yoğunlaşmasını sağlayarak leasingdeki düzenlemeler yeniden hayatımıza girmeye başladı. Türkiye halihazırda Avrupa'nın en büyük dördüncü, dünyanın en büyük 11. iş makinesi pazarına sahip ve yukarıya doğru tırmanışımızda devam ediyor. Az önce konuştuğumuz işler, projeler, yatırımlar bu tırmanışın en önemli işaretidir. Türkiye İş Makineleri pazarı dünyada Çin'le, Hindistan'la birlikte en yüksek büyüme potansiyeline sahip olan bir pazar. Ülkemizde şu anda 7 yaş sınırında 65 bin adet ağır iş makinesi bulunuyor. Bu rakamın Almanya'da 400 bin, Fransa'da 300 bin civarında olduğunu hatırlatırsak sanırım Türkiye'nin nasıl önemli bir pazar potansiyeline sahip olduğunu bu rakamlar açıklamaktadır. Türkiye'de o rakamlara ulaşacaktır. 2023 yılında şu anki satışları ikiye katlayarak 30 bin civarındaki satış rakamlarına ulaşılması hedefleniyor. Bu daha da artabilir. Elbette bizim için bu pazarı büyütmek kadar pazarın ihtiyaçlarını Türkiye'deki üretilen iş makinalarıyla karşılamak ve bu alandaki ihracat gelirlerimizi artırmak da önemli bir hedef halindedir. Evet, bu kamu yatırımlarında gerek kamu gerekse özel sektör münhasıran ve münhasıran Türkiye'de üretilen iş makineleri konusunda bilinçli bir tercih yapmalıdır.
Ya bunların illa kanuni zorlamalarla mecburi istikamet göstererek olması da gerekmiyor. Elbette bir takım istikametler de gösterilecektir. Ama ülkemizin bu hedeflere varmasında bazı bilinçli tercihlerin çok önemli rolü olacaktır. Kamuda, özel sektörde ne alırsa alsın, ne iş yaparsa yapsın, bunu yaparken Türkiye'deki üretilen ürünlerle bunu gerçekleştirmek bilinçli bir tercihtir. Vatandaşların da bireysel olarak kendi tüketim ihtiyaçlarını, tüketiciler olarak ihtiyaçlarını karşılarken bile bilinçli bir tercih yapmaları ülkemizin sıçrama yapmasında çok önemli rol oynayacaktır. Bu bütün ülkelerde var. Bütün ülkeler bu bilinçli tercihi yapmaktadırlar. Bizim de bu bilinçli tercihten geri kalmamamız gerekiyor.